Öyle. Yani hep mutsuz gelirdim. Ama baktım son 10 yılda iyi bir gelişme var. Japonya'da var, Hamburg'da da var, Almanya'da var, Londra'da var, bu Amerika'da da var. Bu gelişmeleri hadi dedik aktaralım.
Aktaralım, evet.
Çok güzel.
Zaten Türk mutfağının artık sıçrama.
Medyanın da bu anlamda çok önemli yeri oldu gerçekten.
Tabii olmaz mı ya? Tabii çok destek aldık tabii.
Böyle sunumlarla. Ben sohbete devam edeceğiz ama şefim size de tarif varsa.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş pilavı başladım. Tereyağı ve soğanı kavuruyorum. Daha sonra içerisine kuş üzümünü, dolmalık fıstığımı ilave edeceğim. Esmer şekerini, tuzunu, karabiberini ve pirinçlerimi yıkayıp içerisine atacağım ama sanırım daha bir 5 dakika daha kavrulması gerekiyor soğanın. Sonra hepsini kavurup klasik pilav gibi suyunu ilave edeceğim. Üstüne hamsileri, daha sonra doğranmış maydanozla servis edeceğim pişince.
Evet. Şimdi Ankara'ya dönmek istiyorum. Ankara'da deniz yok ama Türkiye'nin en iyi balık restoran zincirlerinden bir tanesi. Şimdi isim veremiyoruz tabii haliyle kanalda ama herkes biliyor. Nasıl bir şey? Ürün temin etmek zor olmuyor mu? Şimdi bunu herkes merak ediyor. Biz Ankara'ya gittiğimiz zaman Ankara'da artık yenilebilecek en iyi şey balık diyorlar ve sizi söylüyorlar. Bu hikaye nasıl başladı? Ankara'ya geçiş nasıl oldu?
Şimdi şöyle, Ankara şanslı. Şimdi Ege'de balıkçıysanız eğer sadece lokal balıkları kullanırsınız. Yani <laughs> Karadeniz'den kalkan getirmek zor olur.
Zordur, evet.
Dolayısıyla İzmir'deseniz eğer trança, çipura, levrek var bunun birkaç çeşit vardır. Ama Ankara tam merkezde. İskenderun'dan Lagos gelebiliyor.
Evet.
Samsun'dan, Ordu'dan <laughs> kalkan gelebiliyor. Marmara'dan balık gelebiliyor. Her taraftan balık gelebiliyor. Dolayısıyla bizim balık tezgahlarımız çok zengin.
Çok da tüketilen bir yer olunca en taze ve en yeni balıklar sizin oraya başkent.
Tabii tabii. Sonuç olarak başkent orası. En tazeyi şey yapmıyorum, fazla katılmıyorum. Niye? Sahildekilere haksızlık etmiş oluruz. En taze balık Ankara'da yenir, bence şehir efsanesi. Ama en lezzetli derseniz ona Yunus Emre de katılır belki.
Katılırım. Kesinlikle ben Ankara'da çeşit fazladır.
Değil mi? Evet.
Ben hep öyle bilirim. Ankara'nın balık çeşidi. İstanbul'da belki o kadar çeşit balığa rastlayamazsınız. Lezzet konusunda da Ankara'da gerçekten önemli işler yapılıyor. Ama tazelik konusunda size katılıyorum.
Tabii.
Çünkü hani adam Ege'de veya Akdeniz'de balığı çıkartıp hemen yeme şansına sahip.
Evet tabii değil mi? Denizden yemiyor. Doğru.
Hemen yiyince de tabii o balıktaki kaslar gergin, dinlenmeden yendiği için Ankara'nın en az bir 6 saatlik nakil
Dinlenmeden, evet.
Zamanı
avantajı var.
Tabii tabii.
var.
Balık kendine geliyor, ölüm sertliği gidiyor.
Evet evet.
Dolayısıyla daha lezzetli oluyor.
Peki sizin en sevdiğiniz balık türü nedir?
Lüfer tartışmasız.
<laughs> Lüfer.
<laughs> Lüfer.
Ben acaba levrek hikayesini dinleyince öyle mi dedim?
Lüfer. Ama levrek rakipsiz olay. Çok yani dünyada en çok satılan balık levrek.
Evet.
Evet. Bir yandan da tabii mesajlarımıza dönmek istiyorum Süreyya Bey. Hülya Erkaya demiş ki hayırlı cumalar güzel yüzlü insanlar. Size ve misafirinize de günaydınlar. Sizi severek izliyoruz. Ben lokantada ne kadar güzel balık da yesem Eminönü'ndeki ekmek arasının tadını başka bir şeye değişmem demiş Hülya Erkaya.
Tabii şimdi o ekmek arası balıklar da ayrı bir ruha sahip. Yani lezzetin de dışında oradaki o doğallık, samimiyet, belki fiyatının da uygun olması, o işte kuşlar, atmosfer, ortam hepsi bir hikaye.
Tabii çok yazdım ben onunla ilgili. Çok bağırdım çağırdım. Bir ara kaldırmışlardı. Yani kaldırmayın. Sokak lezzetleri eğer hijyenik yapılıyorsa dokunmayın. Yani bunlar bizim şeyimiz. Yıllardan beri geleneksel olarak Eminönü'ndeki, Karaköy'deki balıkçılar herkesin dikkatini çeken.
Evet.
Yani temizliğini kontrol edin.
Evet.
Amerika'da Manhattan'da yarışma yapıyorlar. En iyi sokak satıcısı yarışması biliyor musunuz?
Aa, çok güzel.
Tabii tabii. Yani
Orhan Pamuk'un dün bir dergide yazısını okudum. Aynen sizin bahsettiğiniz gibi sokak hikayelerini anlatıyor. Annemle bunun hep mücadelesini verirdik ve ben ona derdim ki sokak pisse en lezzetli yemekler onlar işte <laughs> diye. Şimdi tabii böyle çok değerli gerçekten sokakta satıcılarımız, esnaflarımız var ve hepsi çok önem veriyor. Mesela Yunus Emre'nin bu anlamda en sevdiği lezzetler sokak lezzetleri arasında da nohutlu pilav vardır.
Evet. Evet, evet.
evet.
<laughs> Vazgeçilmez. Hakikaten haklı bir mücadele.
Tabii ben size bir şey anlatayım. Gençlik yıllarımda Çanakkale'de pazarın önünde ben limonata satardım.
Limonata.
Limonata, limonata. Yani ama orijinal limonata böyle portakal kabuğuyla akşamdan bırakırdı. Kendisi eritirdi şekeri.
Oo, sizin girişimci ruh zaten oradan başlamış.
Ama şöyle bir saatte falan satardım. Bitirdim limonatayı. Milletin 8 saatte sattığını. Niye biliyor musunuz? Beyaz gömlek giyerdim pırıl pırıl. Ütülü gömleğim.
Ha.
Yani
Bir
Tertemiz.
tertemiz.
duruşumu belli ederdim.
Evet, evet, evet. Yani eldiven yoktu belki o zamanlar ama sokak lezzeti deyip geçmemek lazım.
Geçmemek lazım tabii ki.
Temiz olsa, lezzetli olursa, hijyenik olursa bence yemekte fayda var.
Evet. Hepsi özel.
Tabii tabii.
Tayfun Göksel demiş ki Süreyya Bey'in TRT'deki programlarını çok büyük zevkle izliyordum. Programınıza davet ederek bizleri çok memnun ettiniz. Teşekkürler demiş Tayfun Göksel. Siyah Pirinç diyor ki günaydın sevgili Yunus Emre Şefim ve Hacer Hanım. Üç tarafı denizlerle sarılı bu güzel ülkemizde denizin bizlere sunduğu nimetlerden daha fazla yararlanabilme dileklerimizle demiş. Sizlere beğeneceğini umduğumuz bir lezzet sunuyoruz. Karides, kalamar ve diğer deniz ürünleriyle siyah pirinç birlikteliği. Keyifli yayınlar demiş. Şimdi biliyorsunuz son zamanda pirinçlerle alakalı olarak siyah pirinç öne çıktı ve daha sağlıklı olduğu noktasında hep bununla ilgili konuştuk. Şimdi aslında karides ve kalamar deyince sevgili konuğumuza ben de bir soru sormak istiyorum. Şimdi kitabınızda çok özel tarifler var. Mesela karidesli kısır, işte ahtapot ve enginarlı börek. Şimdi nasıl çıkıyor bu tarifler? Farklı reçeteler oluşturuyorsunuz aslında.
Şöyle, Deniyoruz bir 6 ay. Yani geri dönüşümleri alıyoruz. Konuklara tattırıyoruz. Eğer kabul görüyorsa onu tarife koyuyoruz. Yani genel kabul görmüş kurallar benim için çok...
O tadanlar belli kişiler mi?
Tabii tabii. Yani damaklarına güvendiğim insanlar var. Genel kabul görmüş damaklar statüsüne giriyorsa hemen tarife geçiyor.
Yani karidesli kısırı merak ettim doğrusu. İnşallah tatacağız efendim.
Bir geldim tattırır bir gün. <laughs>
Evet şefim, bu arada sizde durumlar nedir?
Ben de şimdi neler yaptım? Tereyağını eritmiştim. Kuru soğanı ilave ettim. Kuru soğan kavrulunca içerisine dolmalık fıstık ve kuş üzümünü ilave ettim. Daha sonra içerisine esmer şekerimi ve pirinci ilave ettim. 2 su bardağı pirincim vardı. Güzelce yıkadım pirinçleri önce. Sonra içerisine ilave ettim. Karabiberini, tuzunu çektim. Şimdi neredeyse pirincim kavruldu. Şimdi yavaş yavaş üzerine 3 su bardağı su ilave edeceğim ve filetosunu çıkarttığım hamsileri üzerine bırakacağım. Bir 20-25 dakika pişecek. Daha sonra maydanozla servis edeceğim hamsili pilavımı. Şöyle bir kez daha karıştırıyorum ve yavaş yavaş suyunu ilave edeceğim pilavımın. 3 su bardağı da su ilave etmiş olacağım. Şöyle güzelce.
Evet.
Evet, su ilave ettik.
Suyumuzu ilave ettik.
Şimdi hemen üzerine de balıklarımı ilave edeceğim. Burada hamsi.
Balıkları ilave ettikten sonra da reklama geçebiliriz o zaman şefim.
Öyle mi? Tamam. Şöyle atıyorum biraz
İzleyicilerimiz görsünler.
güzelce hamsileri üst tarafa. Çevirmemize gerek kalmayacak. Dediğim gibi geçen yaptığımız pilavda da böyle hani dizemiyorsanız veya tam çeviremiyorsanız bu şekilde üzerine bırakın pişer. Daha sonra servis ederken de kaşık yardımıyla servis edebilirsiniz kaselerle. Şöyle onu da üzerine son hamsileri de attım. Şimdi efendim artık altını kısa alacağım. Kaynamaya da zaten suyum sıcaktı, kaynıyor şu anda. Bir 25 dakika sonra pilavım da hazır hale gelmiş olacak.
Evet sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasına geçiyoruz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Türkiye'nin en lezzetli kanalı Türkmax Gurme'de Icimizden Gelen programı harika sohbetleriyle devam ediyor. Ekranları yeni açmış izleyicilerimiz varsa bugünkü konuğumuz Süreyya Üzmez olacaktı. 3 günden beri de bahsediyoruz ve söylüyoruz. Evet sevgili şefim, söz sizde, neler yaptık?
Şimdi neler hazırladık? Çupralarımız fırındaydı. Çupraları fırına atmadan önce arpacık soğan soymuştuk. Bir 15-20 tane. Onu yağlı kağıt serip üstüne koyduk. İki tane fileto çıkartılmış çupram vardı. Fileto parçalarını tepsimize yerleştirdik. Üstüne tuzunu, karabiberini çektik. Diğer tarafta da biraz dolmalık fıstık, Zeytinyağı ve kimyonu karıştırarak bir sos yaptık. Onları da çupraların üzerine ilave ettik ve fırına attık. Aşağı yukarı 180 derecede bir 20-25 dakikadır pişiyor. Şimdi yavaş yavaş artık kapatacağım. Fırının sıcaklığında bekleyecek çupralar. Yeşil soğanı ince ince doğrayacağım. Limon kabuklarını rendeleyeceğim. Tahin ve su, tuz yardımıyla bir sos hazırlayacağım. Fırından çıkarttığım balıkların üzerine de bu tahinli sosu ilave ederek servis edeceğiz. Pilav için neler yapmıştık? İki tane ufak kuru soğanım var. Bir tane orta boy kuru soğanım var diyelim. Onu ince ince doğradık. 3 yemek 4 yemek kaşığı tereyağı da güzelce kavurduk. Kavurduktan sonra dolmalık fıstığı, kuş üzümünü ilave ettik içerisine. Tuzunu, karabiberini çektik. Böyle bir miktarda esmer şeker ilave ettik. Daha sonra 2 su bardağı pirinci güzelce yıkayıp içerisinde kavurduk tüm malzemeyi. Sonra üzerine hamsileri ilave ettim. 3 su bardağı su ilave ettim. Tuzunu, karabiberini attım. Aşağı yukarı bir 10-15 dakika içerisinde de pilavım hazır hale gelecek. İnce kıyılmış maydanozla güzelce servis edeceğim.
Harika.
Aslında son derece basit ve kolay, pratik tarifler ve aynı zamanda şu anda 2 tane balık yemeği yapıyoruz stüdyomuzda. Süreyya Bey, koku aldınız mı?
Mis gibi kokuyor. Hiç balık kokusu yok.
Değil mi? Hiç balık kokusu yok. Ya, biz balık kokuyor diye çocuklarımızı balık yemekten uzak tutuyoruz.
Hani kokuyordu değil mi?
Evde biz işte evde pişirince evden 2 gün kokusu çıkmıyor. Tamam, kızartırsanız mutlaka böyle bir sıkıntı var ama balığı normal yemek gibi de pişirebiliriz. Yani işte pilavın içerisine koyduk, fırına attık, koku olmuyor. Hep derler işte biz haftada bir gün balık günümüz en mutlu günümüz. Haftada bir gün balık yediğinizde toplamda 21 öğünde bir öğün balık yemiş oluyorsunuz. O da tüm gıdalarınızın %5'ine geliyor. Bence onu da zaten kızartarak yiyorsak balığın hiç faydası kalmıyor. Katılıyor musunuz Süreyya Bey?
Aynen katılıyorum. Yazık, evet. Bütün kimyasallar yanıyor yağ ile beraber.
Yani tabii yanıyor. Normalde işte bu şekilde biz geçen haftada bulgurlu pazılı bir hamsili pilav yaptık. O da çok derece lezzetliydi. Hatta hatırlıyor musunuz yarışmada bir bayan sardalya sarmıştı.
Sardalya sardı. Tabii tabii.
Nasıldı lezzeti?
Evet.
Süperdi.
Çok güzeldi gerçekten.
Süperdi.
Hoştu gerçekten.
Ağrılı bir hanımefendiydi. İsmi Antika teyze.
Antika teyze. Antika Koç.
Evet, antika.
Antika Koç'tu ismi.
<laughs> İsmi değişik olduğu için hatırımızda.
Valla, ne varsa eskilerde var efendim.
Evet, evet. Onun için anneannelerin, babaannelerin kıymetini bilmek lazım.
Mutlaka evet.
Bizler de birer anneanne babaanne olacağız diyorsunuz. <laughs> O zaman gerçekten bu anlamda iki şefim de, yani hem şef olarak adlandırıyorum, hem işletmeci, hem gazeteci, hem yazar.
Tabii.
O kadar,
Üstad diyeceğiz kısaca. Hepsi üstad
Estağfurullah.
hakikaten üstad diyoruz.
diyeceğiz.
Şimdi biraz kitaplardan bahsetmek istiyorum aslında. Ben bayağı aradım, bulamadım. Çok şükür ki sayenizde sahip oldum.
Şurada mesela çocuklara balık sevdirmenin yolları var.
Öyle mi içinde?
Öyle mi? Bak çok önemli bu.
Tabii tabii yani. Bakın.
Meze yolculuğu ve şu anda
Çocuklara balık sevdirmenin yolları.
Bravo valla.
Bak çocuklar ellerine.
şahane. Fotoğraf da çok güzel. Gösterelim şöyle izleyicilerimize. Bu İngilizce tamamen yapılmış bir kitap galiba.
İngilizce evet.
Peki çocuklarla bu sanırım fotoğrafları çekerken onlar <laughs>
Küçüktü. Şimdi büyüdü hepsi onların.
Değil mi?
büyüdüler.
<laughs>
Gerçekten ben mesela Akdenizliyim, Silifkeliyim ve Narlıkuyu bizim biliyorsunuz çok orada Kaya balığı, Lagos muz meşhurdur. Babamın küçüklükten itibaren sevdirdiği bir şey oldu yani balık. Hani hiçbir zaman ne balıktan kokusundan rahatsız oldum ne balığa dair keşfetmeye çalıştım. Hani o içeride gidip gelin bir balık seçelim hikayesi var ya, o çok önemliymiş.
Evet.
Sizin de restoranınızda mutlaka o vitrinler şahane zaten biliyoruz. Her bence baba çocuğuna hadi gel birlikte bir balık seçelim demeli. Sanki hikaye oradan başlıyor.
Oradan başlıyor tabii. Anne babalar ön ayak olmalı. Bir de çocuğa sevdirecek usuller var.
Aha.
Mesela fish and chips, patates tamamlayıcı bir yemek. Çocuğu çekiyor.
Aha.
Evet.
Patatesin yanında balık. Onun dışında kılıç balığı, biftek gibi kocaman bir takoz alın balıkçıdan.
Balık.
Evet.
Izgarada pişirin biraz kek üzerine. Çocuklar bayılıyor. Hatta balık olduğunu bile anlayamıyorlar. Koku yok. Bir de simit şeklinde balık yapıyoruz biz. Bagel
Aa, nasıl?
Evet gördüm o şey.
simit şeklinde. Levre veya lagosu yuvarlak sarıyoruz plato çıkarıp ince ince.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Simit. Üzerine susam döküyoruz.
<laughs> Harikaymış.
Süper.
Izgarada pişiriyoruz.
Ya keşke yapsaydık burada. <laughs> Tabii zaman, o zaman bir gün yapalım inşallah.
Yaparız bir gün.
Bir gün sırf çocuklarla ilgili program yapmak lazım.
Evet.
Evet, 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 kesinlikle. Zaten biz programa başlarken sevgili hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar diyoruz. Gerçekten sizin de az önce bahsettiğiniz gibi o 10 yılda o kadar çok şey değişti ki medyanın da etkisiyle çocuklarda şef olma, işte mutfağa girme merakı ve bunu bir meslek halinde ki üniversitelerde gastronomi bölümleri artmaya başladı. Bu da aslında önemli bir gelişme sizlerin katkılarıyla, değerli işletmecilerin, vizyon olan insanların.
Tabii çok çok büyük gelişme var. Ben ilk hatırlıyorum, aşçı milli takımı kurulduğu zaman Türk şef yoktu başında.
Değil mi?
Yani
Evet.
Aa, ne acı.
Malta'ya, İngiltere'ye giderken yabancı bir şef vardı. O geliyordu takımın başında. İlk yarışmalarda diskalifiye oluyordu yarışmacılar.
Değil mi?
Şimdi çok iyi durumlara geldik ama daha yeterli değil. Biraz daha gitmemiz lazım.
Tabii çok çalışmamız gerekiyor.
Yani ben biliyorum devri yok artık.
Yok, evet.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Yeni başladım devri var. Çünkü çok ilerliyor zaman.
Ya şimdi ben biliyorum devre yok deyince ben bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Sizin eğitim noktasında da inanılmaz bir serüveniniz var. Elektronik mühendisliği okudunuz. Yanlış bilmiyorsam harp okulunu zaten hani okudunuz, subaylığınız oldu.
Evet.
Sonrasında mali okudunuz. Şu anda mı hala mali okudunuz?
Evet.
Bir anlatırsanız.
Bir de bir ekonomi, evet.
Ekonomi durumu var. Muhteşem.
Eğitim ben hayatımın her safhasında almayı seviyorum. Hala da çok geç yatarım, çok okurum. Her ay en az 5-6 kitap bitiririm. Fırsat buldukça da üniversiteye gidiyorum işte yani zamanla.
Şu anda öğrencilik de var yani.
Şu anda öğrencilik devam ediyor.
<laughs> Çok güzel.
İnşallah bitecek o da.
Yani şu an anladığım kadarıyla 4 üniversite hemen hemen bitmiş olacak.
İnşallah bakalım bir tane de bitirecek.
Efendim ben hep diyorum ya hiçbir şey için geç değildir diye. Bu kavramların arasına Süreyya Üzmez'i de ekliyorum. Ben hep Hüsnü Özyeğin'e örnek veriyordum.
En geçen erkendir.
En geç en erkendir.
En geçen erkendir.
Bugünkü programdaki spotumuz en geç en erkendir olsun. Mesajlar var efendim sizlere de.
Diyor ki balık çorbası son zamanlarda çok popüler. Acaba Süreyya Bey'in bu konuda püf noktaları var mı demiş Semra diye. Ayrıca diyor ki Ankara'yı bize sevdiren mekanlardan biridir. Muhteşem tatlar Sayın Süreyya Bey ve sevgili eşinin misafirperverliği de eşsiz. Sizlere ve kendisine sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Zevkle izliyoruz. İyi yayınlar demiş Semra diye.
Şimdi balık çorba bulyonla da yapılabilir veya bulyonsuz da yapılabilir. İki türlü yapılabilir. Bulyonla yapmayı denerseniz biraz daha zengin olur. Bulyon hazırlamak için de bir büyük balığın kafasını isteyin balıkçıdan. Tülbente sarın onu. Bir büyük bir tencerenin içine su koyun. Ve bilumum sebzeleri içine atın. Soğandan başlayın.
Oh.
Kereviz yaprağına kadar, defne yaprağı, tane karabiber. Hepsini koyun. Havuç da dahil bunun içine. Havuç biraz renk katar. 4-5 saat pişirin bunu ağır. Ama hiç karıştırmayın. Ondan sonra soğumaya bırakın. Kepçelerle veya buzdolabında buzlu kısmında buz yaptığınız buzlukların içine kaşıklarla koyun.
Aa, evet.
Pratik bir yöntem. Çorba yapacağınız zaman veya buğulama yapacağınız zaman oradan çıkarın kullanın.
İçerisine. Süper.
Doğal bulyon.
Doğal. Ama bulyon yoksa balığın kılçığını mutlaka kullanın. Bir de ek olarak lezzet artırıcı olarak ben safran kullanıyorum şeyde.
Süper.
Bağlarken biraz çiğ krema koyabiliyorum. Çiğ kremadan hoşlanmayanlar için daha kırmızı renkli biraz domates sosu yapabiliyoruz. Domatesli. Ama iki tane ana unsur var. Bir, bulyonlu yaparsanız mutlaka bulyon hazır olacak dolabınızda. Diğer unsur da balığın kemiğiyle beraber o yoğunluğu. Kemikte çünkü kolajen protein var. O
Protein.